Bakan Süleyman Soylu'dan Esenyurt H D P binasına operasyon paylaşımı. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gönderme yaptı. Bu haber internet haber nokta com verileri kullanılarak oluşturulmuştur. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, H D P Esenyurt ilçe binasında asılı terör örgütü P K K elebaşı Abdullah Öcalan'ın afiş ve posterlerinin indirilmesi, asanların yakalanması için düzenlenen operasyonun görüntüsünü paylaşıp bombaladı. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Twitter hesabından H D P Esenyurt ilçe Teşkilatı binasına yapılan baskının görüntülerini paylaşıp dünyanın hiçbir demokratik ülkesinde buna müsaade edilmez dedi. Soylu, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ve Venedik kriterlerine gönderme yapıp kendileri müsaade etmiyor, bizden istiyorlar ifadelerini kullandı. Bakan Soylu Twitter hesabından H D P Esenyurt ilçe binasında düzenlenen operasyonun görüntüsünü paylaştı. Soylu paylaştığı görüntüyle birlikte yirmi üç Ocak iki bin yirmi bir gece yirmi üç otuz Esenyurt H D P binası. Demokrasinin istismarı her daim mümkündür. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararları, Venedik kriterleri vesaire. Batı istismara müsaade etmiyor. Ancak bizden istiyor. Dünyanın hiçbir demokratik ülkesinde buna müsaade edilmez dedi. Öte yandan Bakan Soylu'nun paylaştığı görüntüde operasyonda terör örgütü P K K elebaşı Abdullah Öcalan'ın afiş ve posterlerinin indirildiği görüldü. Peki ne oldu? Esenyurt Belediyesi ekiplerinin H D P ilçe binasında yaptıkları dezenfekte çalışmasında çekilen görüntülerde duvarlarda terör örgütü elebaşı Abdullah Öcalan'ın fotoğraflarının asılı olduğunun anlaşılmasının ardından İstanbul Emniyet Müdürlüğü Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri H D P Esenyurt İlçe Başkanlığı'na operasyon düzenledi. Operasyona Güvenlik Şube Müdürlüğü, Çevik Kuvvet Şube Müdürlüğü ve Özel Harekat Polisi de destek verdi. Saat çift sıfır sıralarında ilçe binasına gelen ekipler binada arama yaptı. Üç katlı binanın tamamı didik didik aranırken aramalarda çok sayıda dokümana el konuldu. Ekiplerin H D P ilçe başkanlığındaki aramaları saat sıfır altı sıralarında sona erdi. Binada yapılan arama çalışmaları sırasında binada bulunan elektrik tesisatı da BEDAŞ'a bağlı ekipler tarafından incelendi. H D P Esenyurt İlçe Başkanlığı'nda yaklaşık altı saat süren arama çalışmalarının ardından elde edilen çok sayıda belge ve dokümana el konuldu. Saat sıfır altıya kadar süren operasyonda elde edilen belgeler polis ekipleri tarafından iki zırhlı personel taşıyıcıya taşındı. El konulan belgeler incelenmek üzere emniyete götürüldü.